Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Team Deathmatch Arena'da oynuyoruz. Onel'e karşı oynayacağım. Sadece Kar98 alabileceğiz elimize. Bakalım ne olacak? Merak ediyorum açıkçası. Onel mi kazanacak, ben mi? Onel vs ben, yani Intercity TV. Bekliyoruz. Ve şu anda arkadaşlar kimin yeneceğini düşünüyorsanız hemen aşağıya yorumlara yazın arkadaşlar. Onel yenecek ya da sen yeneceksin diye. Geç açıldı ya. Bu arada ben silah değiştiremedim abi. Bu oldu mu? O, şunu da all yapalım. Onel, you have Kar 98? Onel, you have Kar 98? I don't have Kar 98. Kill me, kill me.
Uh,
I will see. Wait. Yes, okay. Now. Now let me I kill you, okay? Arkadaşlar Onel duyamıyor tabi. Yakınlaşmamız gerekiyor. Discord'da da bir problem oldu. Konuştuğumuzda video gitmiyor. Onel, let me I kill you, okay?
what now? What will do?
Let me kill you.
Okay.
Now we will start. Let's start. Başladık arkadaşlar şimdi. Biz de oyundan all yaptık. Yakınlaştığımızda sadece seslerimiz gelecek size. Bir sıkıntı oldu. O yüzden böyle yapıyoruz ama problem çıkacağını sanmıyorum. Oo, çok iyi aldın. Ya arkadaşlar, emülatörüm falan filan ama yapacak bir şey yok. Çok kötü ya şeyler, sensitiviler. Nasıl vuruyor, nasıl vuruyor, bak bak cana bak. Vurdu. Zaten nereden vursa alırdı. Bence bayağı bir ezici bir skorla yenileceğim. Ya arkadaşlar <laughs> ama Onel ne yapıyor? <laughs> Vay arkadaş ya. Ya bak bak. Oğlum. Sen nasıl oynuyorsun böyle? Al lan.
Bak bak kaçtı. Aldım. Bu sefer aldım. Görür mü beni? Gördü mü ki acaba? Vallahi gördüyse sıkıntı, gördü galiba. <laughs> You can hear me? Aha vurdum. Aldım. Güzel. Huh, bir an ezici bir farkla yenileceğim sandım. Hala yenilebilirim gerçi de. Aman. Nereden bakar? Oo, çok iyi almadık mı? Çok iyi aldım yalnız. Maç iyi gidiyor. 4-4 oldu. Çekişmeli. Tekrar buraya gelecek. Sağdan mı çıktı acaba? Taktik falan mı yapıyor? Ne yapıyor ya bu? Gel bakalım gel. Of. Nasıl aldı? Bir şey deneyeceğim. Olursa diye. Neredesin oğlum? Ya vay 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 vay. İyi aldı. Ya yapmayın ya.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Bak bir daha. Nereden? Oradan açı yok ki abi ya. Onel olmayan açıdan vuruyor arkadaşlar. Artık mobil Onun işi. Kaçma. Gel buraya.
Fatality.
Oo! Ben buna bir like isterim. Buna bir like isterim arkadaşlar. Lütfen aşağı gidip hemen like atmadıysan bir like at. Bir de abone değilsen bir abone olursan çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursun. Şimdiden teşekkür ederim. Maça devam. Abi o öyle bir şey yoktu. Çok iyi değil miydi yalnız? Sağdan çıkacak bence. Bak ben nasıl biliyorum adamımı. Vuramaz. Aldım. Şunu da alalım, alalım hemen hemen. Headshot atamayabiliyor bazen. Sıkıntı çıkmasın diye. Gel bakalım gel. Ah. Of vurdum. Bir tane daha vursam gidecek. Mermi değiştiriyor. Vurdum. Huh. O alıyor, ben comeback yapıyorum. O alıyor, ben comeback yapıyorum. Bakalım nereye kadar böyle gidecek. Gördü beni. Aşağıya atladı. Haydi gel. Hadi be. Çok iyi vurdu. Aldım. Aldım yalnız, çok iyi aldım orada. 8-7 yaptık be. Vurdum. O da vurdu. Soldan bakar diye. Bak bak nasıl soldan bakıyor abi. İşte bu oyunu birazcık da tahmin edeceksin. İçine. İyi vurdu. Ben de vurdum. Vuramaz. Bir tane daha vursam ölecek. Mermim bitti.
Killing spree for the blue team!
Aldım. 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 Onel şu anda sinir olmuştur. 5 kere üst üste aldım çünkü. Bomba falan da kalmadı ya.
Bak bak. Ah be. Ah. Olmadı. Çok iyi aldı. Hak etti. Hak etti ama yani bunu. <laughs> Artık bir kill alması gerekiyordu. O da bu oldu. Şöyle arkasına bir de. Ben ateş ettim mi edemedim mi? Neyse. Şimdi de o çevirdi. 9-9 yaptı. Çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Kim alacak merak ediyorum.
The red team doesn't have a lot of time left.
Çok iyi ya. Abi 20 saniye. Son 20 saniye. Bomba yok demedik. Bomba yok demedik. Salla salla son 10 saniye. Aldı. Onel aldı. Tebrik ediyoruz.
Red team victory.
Vay be. Nerelerden nereye. Ben çevirdim, o çevirdi. Ben çevirdim. Ben ama daha çok çevirdim arkadaşlar kısacası. Şöyle bir continue'ye bastığımızda 11 kill 4 combo. Benim 5 kombom var. Ben bayağı bir geriden geldim diyebilirim. Ama KD'si onun daha iyi tabii ki de. Asist zaten yok. Tek kişiyiz. 1 vs 1 attığımız için. 11'e 9 Onel yendi arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kısa bir video oldu. Eğer ki sevdiyseniz like atın. Daha fazla bu videodan gelmesini istiyorsanız, böyle bu çeşit video gelmesini istiyorsanız belki Onel'le daha farklı silahlarla oynarız. Daha farklı silahlarla vs atarız. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıya yorumlarda belirtin ve like atın arkadaşlar. Abone değilsen hemen bir abone ol. Sayımız artsın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.